Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kurumumuzda yapılan kültür yayınlarının ikinci A Y T denemesindeki geometri sorularını çözmeye başlıyoruz. yirmi yedinci soruyla başlayalım. Şekilde birim çembere O T ışını birim çemberi P noktasında ve birim çembere A noktasında teğet olan doğruyu T noktasında kesmektedir. P T doğruyu, P T uzunluğunu eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Yani şu X dediğimiz yer aranıyor. Şimdi e, teğetse çembere şu mavi doğru diktir. Birim çemberse yarıçap nedir? birdir. Eğer O T'yi bulursam, biri çıkarırsam bana X'i verecektir. Şimdi dik üçgenin içerisinde şu alfayı kullanarak, şurası da bir olduğu için hipotenüsü de kullanarak bir e, trigonometrik bir değer yazalım. Nedir o? E, bu açının kosinüsünü alırsam, kosinüs alfa, komşu bölü hipotenüs değil midir? Komşu bir, hipotenüs de O T'dir. Dolayısıyla O T nedir? bir bölü kos alfa. bir bölü kos alfa. Şimdi x nedir? bir bölü kos alfa eksi bir. Burası da kimdir? Sekant alfa eksi bir. Yani D şıkkı. Biraz basit bir soru olmuş. yirmi sekizinci soru. Bir üçgen içerisinde alfa, beta, teta açıları veriliyor. Kenarları dört, beş, altı. Sin beta artı sin teta bölü sin alfa kaçtır? Şimdi uzunluk veriliyor. E, açılarında sinüsleri veriyorsa aklımıza ne gelir? Sinüs teoremi gelir. Ki bunu herkes bilir. E, kenar bölü beşin karşısında kim var? Beta. Sin beta eşittir. dört bölü karşıda kim var? Teta. Yani sin teta eşittir. altı bölü altının karşısında kim var? Alfa. Sin alfa eşittir. Bunların hepsine şöyle k dersem, üçü de birbirine eşit olduğu için. Şimdi sin alfayı, sin beta'yı ve sin teta'yı yazalım. Sin beta nedir? Şu ikisinden ee, k eşittir, şey sin beta eşittir beş bölü k.
Artı sin teta nedir? dört bölü k bölü sin alfa nedir? Ee, altı bölü k. Paydalar hep aynı olduğu için dokuz bölü k'lar gidecektir. dokuz bölü altı diyebiliriz. Onu da sadeleştirirsek ne olur? üç bölü iki. yirmi dokuzuncu soru. Yukarıdaki şekilde y eşittir bir artı iki sin x bölü iki fonksiyonunun sıfır dört pi aralığında grafiği veriliyor. Ve arada bir dikdörtgen var birinci bölgede. A noktasının apsisi pi bölü üç veriliyor. Dikdörtgenin alanı isteniyor. Şimdi e, x yerine pi bölü üç koyarsak bu D noktasının neyini buluruz? Y'sini bulmuş oluruz. Y eşittir bir artı sinüs pi bölü altı yapar. Pi bölü üç bölü bir bölü iki pi bölü altı. Yani sin otuz. Sin otuz nedir? bir bölü iki. O zaman bir bölü iki, iki de başında var. İkiler gitti. iki oldu. Bu ne demektir? Dikdörtgenin uzun şey kısa kenarı ikiymiş. Şimdi D noktasının e, y'sini iki bulduysak, denklemde y yerine iki yazsak, iki eşittir bir artı iki sin x bölü iki. Karşıya attık. bir, ikiye böldük. bir bölü iki eşittir sinüs x bölü iki. Peki bir bölü iki kimdir? Hem altmıştır. Sin, e, pardon, sin otuz, e, bir bölü iki, sin yüz elli de bir bölü iki. O zaten şurada duruyor. Onu kullandık. Peki e, bir de yüz elli koysak, yüz elli derecede kimdir? beş, şurayı düzeltelim. beş pi bölü altı. Şimdi e, o zaman bir bölü iki yerine sinüs e, bir bölü iki sinüs beş pi bölü altı eşittir sinüs x bölü iki. Buradan ne diyebiliriz? beş pi bölü altı eşittir x bölü iki. Şurası üç yapar. beş pi bölü üç. Demek ki e, şu noktanın y'si iki iken x'i ne oluyor? beş pi bölü üç.
Şu dikdörtgenin kısa kenarı bulma, uzun kenarı bulmak için de ne yapacağız? beş pi bölü üçten pi bölü üçü çıkarıyorum. dört pi bölü üç. dört pi bölü üç uz-, uzun kenar. Kısa kenarda iki. iki kere dört pi bölü üç ne yapar? sekiz pi bölü üç. otuzuncu soru. A B C e, sıralaması isteniyor. Trigonometrik ifadeleri verilmiş. Sin kırk eşiti nedir? Onu düzenleyelim biraz. E, birbirini yüz seksene tamamlayan açıların sinüsleri birbirine eşittir. Yani sin kırk diyebiliriz. Tanjant da tanjant yüz seksen artı kırk derece. Üçüncü bölgeye düştüğü için direkt tanjant kırk eşittir. Şunu alır. Alt tarafta aynıdır. Kotanjant yüz seksen artı kırk derece. O da kotanjant kırk eşittir. Bu arkadaşın yerine ne yazabilirim? Birbirini doksana tamamlarsam tan elli yazabilirim. Şimdi şu birim çember üzerinde şu tanjant ekseniydi. Tanjant açısı büyüdükçe e, ne olur? Değeri artar. Şu arkadaş daha büyük olduğu için C kesinlikle B'den büyüktür. Sinüs kırk da şöyle düşünün. Şurası kırk beş kırk beş olsa sin kırk beş birdir. Tan kırk beş o da birdir. Pardon, e, sin kırk beş sin kırk beş bir bölü kök ikidir. Tan kırk beş birdir. Sin kırk daha küçüktür. O zaman en küçük A diyebiliriz. A küçük, B küçük, C. otuz birinci soru. Birim kareli bir zemin üzerinde üçgen görüyorsunuz. B C uzunluğu isteniyor. B C uzunluğunun arkadaşlar uç noktaları dikkat ettiyseniz köşelerde değil. O zaman benzerlik yaparım. D E köşeler üzerinde. Şurası kaç? bir, iki, üç, dört, beş. Yan tarafta da şöyle bir oran var. Şurası bir kare. Geri kalan bir, iki, üç, dört kare. Yani dört K'ya K diyebilirsiniz. A D ile D B arasına. Şimdi A noktasından temel benzerlik yapıyorum. dört K'nın beş K'ya oranı eşittir beşin X'e oranı.
Buradan x eşittir yirmi beş bölü dört bulunmuş olur. otuz ikinci soru. Bir yamuk görüyorsunuz. İkizkenar yamuk. A E boyunca katlandığında B köşesi C köşesinin üzerine geliyor. Eğer aynı doğrultu üzerinde katlanıyorsa kat izi her zaman açıortay, bunu asla unutmayın. Ve burası da diktir. Çünkü katlandığında bu buranın üzerine geliyor. Ve ikizkenar üçgen görüyorsunuz. Burası onsa tabii ki burası da ondur. Şimdi en büyük üç, e, şekil bir ikizkenar yamuk olduğu için şöyle dikler çekerseniz şuradaki iki, şuradaki de iki olur. Kenarları ne kalacaktır? dört dört kalacaktır. Şöyle bunu şeklin üzerinde de gösterelim. iki, dört, dört. E noktasından aşağı bir dik daha çekersem, çünkü orta nokta olduğu için tabanda nasıl bölecektir? iki iki bölecektir. E noktası ortada olduğu için. Şimdi orada ne kokusu aldınız? A E B'nin içinde bir öklit kokusu. E, şurası iki, şurası geri kalanı da kaç? sekiz. H kare eşittir iki çarpı sekiz. Yani dört. on altıdan dört geldi. iki, dört sağdaki üçgen. Hipotenüs E B kaç olur? Küçük olanın kenarın kök beş katı. O zaman burası nedir? iki kök beştir. A E uzunluğu ne olur? dört, sekiz, küçük olanın kök beş katı dört kök beş. Sarı üçgenin alanı ne olur? dört kök beş çarpı iki kök beş bölü iki. Bu arkadaşlar giderse beş kere dört yirmi olarak e, sarı üçgenin alanını bulmuş olduk. otuz üçüncü soru. O merkezli bir çemberin içerisine bir altıgen bir de kare koymuşlar. O C ile O D farkı isteniyor. Şey, oran isteniyor. O C, O C'nin O D'ye oran isteniyor. Şimdi e, bu merkezse oran isteniyorsa e, istediğiniz yere bir değer verebilirsiniz. Dikkat ettiyseniz hiçbir şey yok. Ben de karenin bir tane şeyin altıgenin bir kenarına bir demek istiyorum.
O D de bir olsun. Şimdi O G'yi birleştirirsem bu hem altıgenin en uzun köşegeni hem de çemberin yarıçapı olur. Altıgenin köşegenlerini çektiğiniz zaman altı tane eşkenar üçgen olurdu. Dolayısıyla bir kenar bir ise şurası en uzun kenar iki kat oluyor, iki oluyor. O zaman bu ikidir. Bu ne demek? Yarıçap iki. O A da nedir? O da yarıçap, o da ikidir. O zaman şuradaki Pisagor'dan otuz altmış çıktı dikkat ettiyseniz. otuz, altmış. altmışın karşısı ne olacak? Kök üç. Yani karenin bir kenarı ne oldu? Kök üç. O C nedir o zaman? Kök üç eksi bir. Şimdi kök üç eksi bir bölü O D neydi? bir. Bu ne demek? Sonuç kök üç eksi bir. otuz beşinci soru bir çemberde açı sorusu. Yukarıdaki e, yarım çember üzerinde eşit iki uzunluk var. Alt, e, elli beş derece var. B D yayının uzunluğu isteniyor. Şimdi biliyorum ki çapı gören çevre açı doksandır. Şurayı çektiğimde B E C açısı çapı gördüğü için doksanı alır. Peki üçgende nasıl bir manzara var? Üçgeni de ikiye böldüğü için bu ne demektir? İkizkenar üçgendir. Yani bir dik taban ikiye bölüyorsa ikizkenar. elli beşi nereye al- alabilirim? Buraya alabilirim. elli beş, doksan, otuz beş. Şu açıda ne yapar? otuz beş. Çünkü açıortay olacak. Aynı taktiği D B'yi, D C'yi birleştirerek yapabilirim. Şurayı çeksem çapı gördüğü için D D doksandır. Şuradaki arkadaş kaç? yetmiş. O zaman şura ne olur? yirmi olur. Üçgen iç açıları toplamından. Peki bu açı yirmi ise gördüğü yay ne olur? kırk olur. İki katı. otuz beşinci soru. Şekildeki gibi A noktasında bulunan ve yarıçap uzunluğu yirmi dört olan otomobil lastiğinin düz bir zemin üzerinde kırk pi santimetre ilerleyince B noktasına geldiği söyleniyor. Buna göre otomobil tekerleği B noktasına gelinceye kadar kaç derece dönmüştür? Peki yarıçapımız kaç? on iki. Bunun çevresi ne yapar? iki pi on iki yani yirmi dört pi. Şöyle diyebilir miyiz? üç yüz altmış derece dönerse tekerlek ne kadar e, gitmiş olur? yirmi dört pi kadar.
yirmi dört pi eğer üç yüz altmış derece dönmüş oluyorsa kırk pi ne kadar dönmüş olur? kırk pi'nin aldığı yol. İçler dışlar yaparsam kırk pi çarpı üç yüz altmış bölü yirmi dört pi. Şu arkadaşları gö- gönderelim. sekize böldük beş. sekize böldük üç. üç ile şu yüz yirmi yapar. Arkadaşlar soruyu baştan alıyorum. Neden? Ee, çünkü yarıçap yirmi dört verilmiş ve on iki almışım. Düzeltiyorum. yirmi dört. O zaman iki pi yirmi dört eşittir kırk sekiz pi. Lastiğin çevresi. Bir tur attığında üç yüz altmış derece dönmüş oluyor. Yani ne kadar yol gider o zaman? Ee, kırk sekiz pi. kırk sekiz pi eğer üç yüz altmış dereceyi gösterirse biz ne kadar gitmiş oluyoruz? kırk pi. kırk pi de x olur. X eşittir kırk pi çarpı üç yüz altmış bölü kırk sekiz pi. Ee, dörde böl on. dörde böl on iki. on iki otuz yapar. O da e, on ile e, otuz çarparsak üç yüz derece dönmüş olur. otuz altıncı soru bir e, analitik sorusu. Bir kare, mavi renkli bir kare, iki ucu eksen üzerinde, eksi dörde altı, birinci bölgedeki ucu olan e, noktanın koordinatlar toplamı isteniyor. Köşenin koordinatlar toplamı. Şimdi şurası doksan, eksenler dik kesişir. Bu noktadan ben şöyle X'e ve Y'ye dik çekmek istiyorum. Çünkü burayı da burayı arıyorum. İçeride bakın kim oluştu? İki tane dik üçgen ve eş bunlar. Alfa doksan beta. Şurası alfa doksan beta. Şuradaki üçgenle şuradaki üçgenin eş olduğunu gördünüz. Açıları aynı, hipotenüsler aynı. Beta'nın karşısında kim var? dört. O zaman şu beta'nın karşısında kim olacak? dört. Şurası altı idi. O zaman buraya ne kaldı? iki. Yani burası iki. Alfanın karşısında kaç var? altı. Şu alfanın karşısında kaç olacak? altı. Demek ki şurası altı. Y kaç? iki. altı virgül iki köşe koordinatları, toplamı da sekiz.
otuz yedinci soru yine bir analitik sorusu. Ee, bir ikizkenar üçgenin B ucu sekizde dört veriliyor. Üçgenin ağırlık merkezinden ve orijinden geçen doğrunun eğimi isteniyor. O zaman e, şöyle yapalım. B noktasından aşağıya dik çekelim. Burası sekiz. Y'si de dört. Yani şu tarafa da şöyle bir dik çekersek şuranın sekiz, şuranın dört olduğu. Şuraya altı desem arkadaşlar. altı, sekiz, on. Bakın burası da kaç? on. Yani bir taraftan verdiğim altı, dört ile birlikte onu veriyor ve A B'yi de sağlıyor. O zaman yaptığım hareket doğru bir harekettir. Şimdi e, A köşesi ne oldu? sıfıra on. B köşesi sekize dört. E, şu da orijinde sıfır sıfır. Ağırlık merkezi nasıl bulunuyordu? X'leri toplayıp üçe bölüyordum. sıfır, sıfır, sekiz bölü üç. Y'leri topluyorum. on, on dört bölü üç. on dört bölü üç. Şimdi bir doğrunun bir doğrunun orijinden geçiyorsa ve üzerindeki nokta x, y ise eğimi y'nin x'e bölümüdür. O zaman y'sini x'ine bölelim. Eğimi bulmuş oluyoruz. Eğim on dört bölü üçün sekiz bölü üçe oranı. Bu bölüşler gitti. on dört yedi bölü dört olarak eğimi bulmuş oluyoruz. otuz sekizinci soru. Dik koordinat düzleminde x eşittir iki doğrusu üzerindeki bir A noktasının bu doğruya olan uzaklığı üç veriliyor. Şimdi koordinat düzleminde şu x eşittir iki doğrusu ise ikiden çizilen dik doğrudur. Bunun üzerindeki bütün noktaların apsisleri iki demektir. O zaman bizim A noktasının apsisi iki, ordinatı da k olsun. Şimdi bir noktanın doğruya olan uzaklığı, yani A noktasının bir doğruya olan uzaklığının formülü dört x eksi üç y artı yedi eşittir sıfır. Noktayı doğru denkleminde yerine yazıyorum. Bölü x'in ve y'nin katsayıları kareleri. ikiyi koydum sekiz. Eksi üç k artı yedi mutlak değerin içerisinde bölü eksi çıkmaması lazım. X'in katsayısının karesi, y'nin katsayısının karesi eşittir üç veriliyor.
O zaman üst tarafı ne yapar? on beş eksi üç K eşittir on beş. Şurası beş yapar. on beş. Burada e, mutlak değeri nasıl açıyoruz? Bir eksilisi bir artısı. Bir aynen alalım. on beş eksi üç K ya on beştir. on beş eksi üç K ya da eksi on beştir. K buradan sıfır gelir. Alt taraftan da K eşittir. E, otuz K, üç K on gelir. K'nın alabileceği değerler toplamı on. otuz dokuzuncu soru bir katı cisim sorusu. Şekil birde bir e, silindir ve üzerinde e, koni var. Silindirin içerisinde bir miktar su var. Koninin yüksekliği on iki birim. Ters çevrildiğinde e, H yüksekliği oluyor suyun yüksekliği. E, H kaçtır? Bunu e, anlatmadan önce şu bilgiyi bir paylaşalım. Bir silindirin içerisinde aynı yüksekliğe ve tabanları aynı olan e, koni ile silindirin hacimleri oranı bu V ise şu aradaki boşluk daima iki V'dir. Yani silindirin üçte biridir koni. Şimdi dokuz yüksekliğinde ki silindire dokuz V desek, şunu şöyle tamamlasak, on iki yüksekliğindeki silindir on iki V olur. üçte biri ne yapar? dört V olur. Şu boşluk ne olur? sekiz V olur. Şimdi geçelim diğer tarafa. Suyumuzun, şu koninin aynı koni olduğu için içi kaç? dört V. Bu suyla doldu. Peki e, toplam su ne kadar? dokuz V. Ne kadar kaldı geriye? beş V. dokuz V oldu. Şimdi e, beş V'nin e, yüksekliğine, nasıl ki dokuz V'nin yüksekliğine dokuz dediysek beş V'nin yüksekliğine ne diyeceğiz? beş V diyeceğiz. Şunu da şöyle tamamladığım için şu şekilde. Bu da on iki V idi zaten. Şuradan aşağısı da kaç? on iki. Toplam ne oldu? on yedi olmuş oldu. kırkıncı ve son sorumuz. Aşağıda verilen yarım küre biçiminde bir tahtanın içinden yarım küre biçiminde bir e, bölge, e, bölgenin oyularak çıkarılmasıyla elde edilmiş e, bir kap. Ve bu kabın e, alanı isteniyor. Şimdi en büyüğünün yarıçapı altı. İçtekinin yarıçapı beş. Şimdi e, hangi yüzeyler var? Bir dış yüzey var. Yarım dış yüzey. Yarıçapı altı olan kürenin alan, e, alanı nasıl bulunuyordu? dört pi r kare. Yarım olduğu için iki pi r kare diyeceğiz. O zaman dış yüzeyi bulalım. iki pi altının karesi. otuz altı, yetmiş iki pi yapar. Dış yüzey. Peki iç yüzey yarıçapı beş olan kürenin yüzeyi değil midir? O da iki pi beşin karesi yirmi beş, elli pi. Şurası elli pi. Peki neresi kaldı arkadaşlar? Halka şeklinde olan bir yer kaldı. Şurası kaldı. Yani gösterdim şurası. Orası da büyük dairenin alanından küçük dairenin alanını çıkarmakla olur. Yani otuz altı pi eksi yirmi beş pi. O da ne yapar? on bir pi yapar. Toplayalım şimdi. E, altmış bir artı yetmiş iki yüz otuz üç pi bulunmuş olur. Bu da arkadaşlar cevap anahtarı. Güzel sorular vardı arkadaşlar. Ee, Ö S Y M seviyesinde güzel bir deneme oldu. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.